Bu videoda sizlere YouTube işleriyle veya video düzenleme işleriyle uğraşanlar için öyle bir eklenti tanıtacağım ki ve bu eklenti tamamen ücretsiz. Bu eklenti ile video edit işlerinizi on kat daha hızlı yapabilirsiniz. Bu eklentimizin adı Premiere Composer. Bu eklenti içerisinde bir sürü geçiş efekti, text, yazı efektleri, ses sound efektleri ve bir sürü de abone ol butonları, pop-up'lar vesaire bir sürü efekti, eklentiyi içerisinde barındırıyor ve bu eklentiyi tamamen ücretsiz bir şekilde biz bilgisayarımıza yükleyebiliyoruz. Bu eklentiyi Adobe After Effects ve de Adobe Premiere Pro'da kullanabiliyoruz. Ben bugün bu eklentiyi Adobe Premiere Pro için kullanacağım ve sizlere de nasıl yapıldığını göstereceğim. O zaman haydi hep beraber öncelikle eklentimizi bilgisayarımıza indirelim, sonra kayıt işlemlerimizi gerçekleştirelim ve eklentiyi Adobe Premiere Pro'ya hep beraber yükleyelim. Yani tarayıcıyı açıyoruz ve Google'a Premiere Composer yazıyoruz. Premiere Composer yazdıktan sonra karşımıza çıkan e, siteye, mister Horse sitesine tıklıyoruz. Sitemiz karşımızda, şurada free plugin diyor, yani Adobe Premiere için vesaire. Şöyle siteyi bir gezelim, aşağıya doğru indiğimizde altlarda da şu şekilde pluginlerimizi nasıl kullanabileceğimizi vesaire gösteriyor bizlere. Evet, şuradan öncelikle şuradan Download for Windows diyor veya Download for Mac diyor. Bizim bilgisayarımız Mac olduğu için şu an Mac'e indireceğim. Kabul ediyorum şuradan ve indirme işlemi başladı. İndirme işleminin bitmesini bekleyelim. Daha sonra kurumumuza geçelim. Evet, indirme işlemim bitti. Ben bu dosyayı çalıştıracağım şimdi. Dosyamın üzerine çift tıklıyorum. Çalıştırmak için dosyamın açılmasını bekliyorum. Açılma işlemi, ayırma işlemi tamamlandı. Ve mister Horse Production Manager'ı ne yapıyorum? Product Manager'ı ben ne yapıyorum? Application'ıma çekiyorum, yüklüyorum. Bilgisayarıma yüklemiş oldum şu an. Ve uygulamayı açıyorum. Çift tıklayarak Open diyorum ve açtım şu an uygulamayı. Uygulama karşımda. Next diyoruz. Şuradan login giriş işlemlerini yapmamız için bir tane sayfa karşılıyor bizi. Benim bir tane mailim olmadığı için, girişim olmadığı için ben ne yapıyorum? Bir tane hesap oluşturuyorum. Şuradan mailimi yazıyorum, password'umu yazıp onaylıyorum. Altta OK diyorum. Şu şıkları tıkladıktan sonra hesabımı oluştur diyorum. Hesabımızı oluşturduk. Mailimize bir tane onay maili gelecek. Mailime girdim. Onay mailimi buldum ve şuradan tamamdır, onayladım dedim ve account'umu onaylamış oldum. Şuradan karşımıza bizim planlar çıkıyor. Şuradan free plan var, serbest plan var, yani bedava plan var. Altta da şey var, on altı dolara vesaire diyor aylık plan veya on dokuz dolara. Bu planları alırsınız, ekstra sizlere eklentiler vesaire sunuyor. Bizim şu an buna ihtiyacımız yok. Free planda devam et diyorum, get started diyorum ve devam ediyorum. Biz buna bilgisayarımıza, mister Horse'u bilgisayarımıza yüklemiştik. Bizim yapmamız gereken şu an sadece girişimizi gerçekleştirmek. Çünkü onayladık.
Ve serbest plana devam ettik. Şu an girişimizi gerçekleştiriyoruz. Mailimizi yazıyoruz. Şifremizi yazdıktan sonra login girişimizi yap diyoruz. Girişimizi yaptık. Şu an yukarıda After Effects bir de Premiere Pro sekmelerini görüyorsunuz. Buradan biz ne yapacağız? Premiere Pro'muza kuracağız. Siz isterseniz After Effects kullanıyorsanız After Effects'te de bu eklentiyi kurabilirsiniz. Biz buradan Premiere Pro'yu seçiyoruz ve seçtikten sonra şuradan iki tane Premiere Composer ve de altta Starter Package var. Biz install dediğimizde ikisinin de install'unu başlatıyor. Birincisinin install'u başladı şu an. Kurulum işlemini yapıyor. Birincisi bittiğinde ikincisine devam edecek. Evet, şu an her ikisinin de kurulum işlemi bitti ve şu an kapatıyoruz. Şimdi yapmamız gereken Adobe Premiere Pro'yu çalıştırmak. Premiere Pro'muzu çalıştırdık. Bir tane proje açıyorum ben şöyle. Projemi çalıştırdıktan sonra yukarıdaki pencerelerden Windows'a giriyoruz. Windows'ta Extensions bölümü var. Yani eklentiler bölümü var. Buradan Premiere Composer karşımıza çıkıyor. Premiere Composer'a tıkladığımızda bizim karşımıza şu şekilde Premiere Composer'ın eklentileri çıkmış oluyor. Şöyle bunu istediğiniz bir yere tutturursunuz. Şöyle bırakırsınız veya yandan yeni bir pencere olarak kullanabilirsiniz veya istediğiniz şekilde Premiere Composer'ın içeriğine ekleyebilirsiniz. Bizim burada nelerimiz var? Starter Package diyor. Burada bütün paketlerimizi görebiliyoruz. Altta da klasörlenmiş halleri var. Textler var burada, mesela yazılar vesaire ekleyebiliyorsunuz. Text preset'ler bu şekilde çıkış yazıları vesaire ekleyebiliyorsunuz. Şuradan e, geçişlerimiz var. Şuradan pan efekti, zoom out efekti, zoom in, rotate vesaire. Şuradan da sosyal medya şeyleri var. Abone ol butonu veya Twitter, Instagram hesapları butonu vesaire ekleyebiliyorsunuz. Beğen butonu vesaire. Şuradan shape element, yani ok işaretleri vesaire, böyle geçiş efektleri vesaire var burada da. Şurada da ses sound efektlerimiz var. Geçiş efektleri. Şuradan buzz, beep, blast, gang, click, crack, drone, pop, swoosh efektleri var vesaire. Ben swoosh efektlerini bayağı bir beğeniyorum. Şuradan da istediğiniz bir şekilde siz kendiniz add library diyerek efekt ekleyebiliyorsunuz. Şuradan şimdi bir tane efekt vesaire deneyelim biz. Şöyle geçiş efektleri, transition efektlerine geliyorum ve efektlerimizden bir tanesini beraber deneyelim videomuzda. Şu şekilde videomuzun bir arasına efekt atacağım. Şöyle şuradan ben zoom out, hayır, pan efektini şöyle alıyorum. Pan efektini şuraya atmak istiyorum. Şu şekilde pan efektini buraya ekledim. Şöyle videonun arasına gelip ekliyoruz. Şöyle bir efektimizi görelim. Şu şekilde pan efektimiz gerçekleşmiş oldu. Ses efektiyle beraber geçişimiz de gerçekleşmiş oldu. Buradan istediğiniz efekti bedava bir şekilde kullanabilirsiniz ve bu eklenti de çok güzel çalışıyor. Yani bilgisayarınızı çok da kasmıyor. Eklentileri vesaire eklediğinizde çok kasmıyor. Bazı eklentiler bazen bilgisayarda Kasabilir. E, düzenleme vesaire yaparken kasma işlemi gerçekleşebilir. Ve bu şekilde bilgisayarımıza Premiere Composer'ı kurmuş olduk. Eklentimizi eklemiş olduk. Umarım bu video işinize yaramıştır. Eğer işinize yaradıysa beğen butonuna tıklayabilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Ben Deniz, mister Beyino. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.